Herkese günaydın, mutlu günler diliyorum. Böyle ufaktan ufaktan açılışımı yapayım istedim. Kahvaltımızı yapacağız. Şöyle gene <laughs> yine tost yaptım. Nedense seviyoruz tostu. Kolayımıza da geliyor. Başka bir şeyde ihtiyaç hissettirtmiyor tost. İçine domatesi, peyniri varsa sucuğunuz, salamınız olduktan sonra böyle yeterli geliyor bize. Ben birazcık işlerimi yapmaya başlamıştım. Mutfağımı falan toplamıştım. Yataklarımı kapattım. E, bulaşıklarım var birazcık. E, önce şimdi ne yapacağım? Kahvaltımı yapacağım. Tostlarım soğumasın. Bugün hiç iş yapma modunda değilim. Vallahi miskinlik yapma modundayım. Tam böyle hani hep yatayım, televizyon seyredeyim. Vallahi öyle bir moddayım. Ee, hemen böyle şu anda saat bir bile değil. bire çeyrek var galiba. Mercimek çorbası koydum. Bir de bulgur pilavı yapacağım. Bugün oğlum üç buçukta gelecek. O yüzden şöyle birazcık evde yemek olsun. Belki acıkır. Bu kaynasın. Sonra buna ne yapacağım? Blender'dan geçireceğim. Güzel bir çorba yapacağım. Biraz sonra da pilavı yaparım. Bir dizi seyrettim. Şöyle eskilerden. Sonra kalktım dedim kalk Emine, pilavını yap. Sebzeli bir bulgur pilavı yapacağım. Bunu da henüz yağlamadım. Rondodan geçirdim, kapattım.
Erken onu yağlamak için. Şöyle soğanların biraz hafiften kavrulsunlar. Sonra patlıcanlarımı, biberlerimi ve kabağımı ekleyeceğim. Onları da güzel bir kavuracağım. Sonra bulgurumu ilave edeceğim. Güzel bir sebzeli bulgur pilavı yapacağım. Yan tarafta da domates rendeledim. Şöyle işte e, sebzelerin sertliklerine göre sırayla hepsini kavurmaya koyacağım. Ve pilavım da güzel demini aldı. Çorbamın da yağını yaktım, ilave ettim. Yemeklerim bu şekilde pişmiş oldular. Zaten yemek saatimiz de geldi. Şimdi biz bu yemekleri afiyetle yeriz. Bakın bakın ben nereye geldim yemekten sonra. Ee, İzmir Fuarı'na geldik. Malumunuz bilenler vardır. Fuar açık ayın on ikisine kadar. Ee, bugün kim var? Tan Taşçı var. dokuz Eylül'de e, Hakan Altun varmış. Yazıyor şurada bir şeyler. Şimdi buradan gireceğim. Arama olacağı için sizi kapatıyorum. <laughs> Kapıdan girdikten sonra çekim yaparım. Geçen sene malum pandemiden dolayı açılmamıştı. Bu sene bir dolaşalım bakalım. Girer girmez de Tunç Soyer geldi ha. Burada program yapacaklar herhalde. Konukları da Tunç Soyer'miş saat sekizde.
Şimdi adını hatırlayamadım. Yani üç tane kitabından sonra yani Giovanni bence e, çok sinema literatürüne çok önemli katkılarda bulundu.
Ay, kadın ne güzel yakışmış atını. Şimdi burada reyon reyon bir sürü satışlar var. İşte şu anda kitaplar, takılar, kasetler, afişler işte. Bu bölümü her sene yaptıkları gibi yeme içme bölümü olarak yapmışlar yine bu senede.
Yöresel yemekler de yapıyorlar burada.
Kankasıyla. Neyse. Bizi Rabia.
Her taraf duman altı ama. Başları bazılarının çok kalabalık olduğu için oralarda çekmiyorum. Hani görünmüyor bile. İnsan seli oluyor. Ama her tarafın kendine özgü ürünleri burada görünüyor. Bu da Maraş dondurması. Burası da her zaman böyle izdihamın olduğu <laughs> paraşüt kulesi. Ee, şu anda işlemde mi bilmiyorum. Yani bu sene orası da açık mı bilmiyorum. Paraşütle atlayan da görmüyorum. Bunun da tarhanasından nedense her sene alıyoruz biz. Ee, yani fuarın olduğu süre içerisinde. Geçen sene tabii fuar yoktu, almamıştık. Tarhanamızı da aldık yine bu sene. Çok güzel oluyor acılısı. Tadım da yaptık yine. Her zamanki gibi efsane bir tarhanası var. Burada da Trabzon ürünleri.
Biraz.
Ve İzmir Fuarı'nın en sevdiğim yanı Luna Park. Ama fuar zamanları nedense oyuncaklara binemiyorsun. Çok kalabalık oluyor. Ben buna bindim. Ben buna bindim var ya. Yemin ederim. Baş aşağı tepede kaldılar öyle. Bir süre bekletiyorlar. Sonra hızlıca indiriveriyorlar. İnsanın içinin yağları eriyor. Resmen. Bak bak zafer şuraya çarpıyor gibi. Kamikaze. Bu çok zevkli. Şu da iner inmez kustuğum tek oyuncak mıdır nedir? Çok deli bir şey bu ya. Şu da çok güzel.
Buna hayatta binmem. Bir kere yaptım o hatayı. Ama bunlar öyle değil. Biz çok fazla dolaştık, çok yorulduk ve artık evimize geçiyoruz. Sizlerle de artık bir sonraki videoda görüşürüz. Müsaadenizi istiyorum. Videomu da sonlandırıyorum. Hoşça kalın.